Nilgün abla.
Efendim,
Abla bundan birkaç ay önce Haziran Temmuz ayları gibi bir video çekmiştin abla.
hangisi?
Ee, bu belediyelerin festival harcamalarıyla ilgili bir iddian olmuştu. Daha sonrasında da yerel basını küçümsediklerini söylemiştin.
Evet.
Bugünkü geldiğimiz noktada abla ben sözü sana bırakmak istiyorum. Zamanında söylemiştin. Bugün gündem.
Evet, gündem oldu. Ee, belediyelerin yaptığı festivaller gündem oldu.
Evet.
Evet, ben çok eleştirmiştim. O da bir belediyenin bir sanatçıya yedi milyon e, ücret ödediğini e, duymuştuk. yedi milyon az bir rakam değil günümüzde. Bu ekonomik e, sıkıntıda kemer sıkmamız gerekirken, e, tasarruf etmemiz gerekirken bir sanatçıya yedi milyon verilmesi büyük rakamdı ki ben o zaman küçük rakamlar söylemişim.
Evet.
üç milyon beş milyondan bahsetmiştim. Ama şu an bakıyoruz ki ne üçü ne beşi ne onu ne yirmisi yüksek rakamlarla sanatçılara festival konser ücretleri veriliyor. Haziran iki bin yirmi dörtte yaptığım bir eleştiriydi o. Geldiğimiz noktada yine aynı şeyler devam ediyor. Ama orada ben açıkçası yerel basının sorunlarına değinmiştim. Şimdi bütün belediyeler yerel basınla çalışıyorlar. Tasarruf teşviklerinden sonra da e, yerel basına sırt döndüler. Sırt mı döndü yoksa kişisel ilişkilerle mi e, yerel basını ayakta tutuyorlar onu bilemiyorum. Ama görünen şu ki yerel basın sorunları çok büyük. Şimdi o zaman da sorduğum soru şuydu. Sen bir konser ücreti bir sanatçıya yirmi milyon, otuz milyon veya üç milyon, beş milyon para veriyorsan yerel basına senelik iki yüz üç yüz bin lira nasıl veremezsin? Sorduğum soru buydu benim. Bunu aydınlatın demiştim ama kimseden cevap çıkmadı. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Ben bunun köşesini de yazmıştım. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Vatandaşın emin olun ki sizin yapacağınız konsere, sizin yapacağınız festivale ihtiyacı yok. Vatandaşın uzanacak bir sıcak ele ihtiyacı var. Sponsorlarla yaptığınız festivalleri, ki bunu sordum ben belediyelere, sponsorlarla yapıyoruz demişlerdi. Yaptığınız konserlerin ücretini vatandaşa hizmet olarak döndürseniz daha makbule geçer. Bu dar boğazdayken, kemer sıkmamız gerekirken, daha kötü günler bizi bekliyor denilmiş, denilen günlerdeyken emin olun bu festivallere ihtiyacımız yok. Vatandaş da yapmadığınız festivallerin zaten e, neden yapmadığınızı anlayışla karşılar. E, bugün burada şu an niçin bunu konuşuyorum sizinle? Yerel basının yaşadığı zorlukları anlatmak istiyorum. E, beni takip edenler, beni tanıyanlar çok iyi bilir. Yıllarca ben ulusal medyada çalıştım. Ve yaklaşık bir buçuk sene önce Ee, ben de kendi haber ajansımı kurarak Arka Haber Ajansı'nı kurdum. Yaklaşık bir buçuk yıldır da tarafsız ve objektif olarak e, haber e, yapıyoruz. Arka Haber Ajansı'nda haber yapıyoruz ve çok da iyi bir yere geldiğine inanıyorum. Şimdi asıl sorunumuz e, bizim yerel basının sorunu. Yerel basın yaşadığı ekonomik zorluklar ve belediyelerin aldığı, öncelikle devletin getirdiği tasarruf tedbirleriyle belediyelere gönderilen tasarruf tedbir, tedbir paketlerinden önce bu, nasıl anlatayım size? Yani önce basına mı etkiliyor bu tasarruf tedbir? Önce basına mı uygulanıyor bu tasarruf tedbirleri? Basına mı ambargo uyguluyorsunuz? Yani basın her yere çağırıyorsunuz. Ee, bütün bölgedeki gazetecileri her yere, bütün programlara ça- açılışa çağırıyorsunuz. Festivallere çağırıyorsunuz. Konuşmalara çağırıyorsunuz. E, meclis toplantılarına çağırıyorsunuz. E, sonrasında e, yaptığınız en ufak bir pedal çevirmeye çağırıyorsunuz. Her şeye çağırıyorsunuz. Ama iş emeğinin karşılığına gelince, iş abonelik yapmaya gelince, iş ilan vermeye gelince tasarruf tedbir. Çok haklısınız diyorsunuz. Tasarruf tedbirle Ankara'ya gidin diyorsunuz. Nasıl bir e, ironi yaşıyoruz? Nasıl bir çelişki yaşıyoruz? Nasıl bir sıkıntı yaşıyoruz? Nerede yerel basın? Siz yerel basını kullanıyorsunuz. Kullanıyorsunuz yerel basını. Her türlü programınıza çalış, çağırıyorsunuz. Niçin yerel basını küçümsüyorsunuz? Neden küçümsüyorsunuz? Bugün yapılan baskılardan dolayı yerel basın sesini çıkartmıyor. Siz e, yerel basını küçümsüyorsunuz, çağırıyorsunuz, her türlü reklamınızı, haberinizi yaptırmak istiyorsunuz. Ama emeğinin karşılığına gelince emeğin karşılığı yok diyorsunuz, öyle mi? Neden? Sebep ne? Bunu öğrenmek istiyorum. Bunun sebebini öğrenmek istiyorum. Yerel basın, aslında yerel basının gücünün farkındasınız. Yazdığı zaman kaleminin ne kadar güçlü olduğunu da farkındasınız. Neler olabileceğinin de farkındasınız. Niçin bu kadar hafife alıyorsunuz yerel basını? Onu bir türlü anlamış değilim. İlla e, yerel yazmayıp da ulusala mı göndermesi gerekiyor? Ulusaldan mı tepki gelmesi gerekiyor? Ulusaldan mı ciddiye almanız da gerekiyor? Şimdi tasarruf tedbir e, kapsamında bütün belediyeler e, yerel basının ve bütün gazetelerin e, abonelikleri ve ilanlarını kesti. Yapamıyorlar. Gerekçe olarak da tasarruf tedbiri gösteriyorlar. E Bir festivale beş milyon, altı milyon, belki büyük rakamlar söyledim bilemiyorum ama üç milyon, iki milyon para verebiliyorsun. Bu nasıl oluyor? Ama bir gazeteciye senelik iki yüz bin lira para veremiyorsun. Sadece bu tasarruf tedbiri gazeteciye mi uygulanıyor? Sadece bu tasarruf tedbirleri yerel basına mı uygulanıyor? Onu merak ediyorum. Bunun cevabını verir misiniz bana? Bunun cevabını istiyorum sizden. Bu tasarruf tedbiri nasıl uygulanıyor? Kime göre, neye göre uygulanıyor? Sen bir sanatçıya, bir festivale yaptığın bir programda iki milyon, üç milyon, dört milyon veya bir milyon para harcıyorsun. Ama gazeteciye yıllık aboneliğe gelince yüz elli iki yüz bin lira veremiyorsun. Bunun cevabını bana verirseniz çok memnun olurum.